Arkadaşlar selamlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Tabi bunu ilk kez oynuyoruz. Ama ben videoda değilken daha YouTube'a başlamadan bayağı bir bayağı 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 bir oynuyordum. Sonra bıraktım. Şimdi yeniden başladım. Tik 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 tik. En son 42 karakterken bıraktım. Şimdi kaç karakter? Oha, 53 mü? 11 artmış lan. Ne karakterler gelmiş ha. Okey. Şimdi sıfırdan başladığım hesaba gireceğim. Sıfırdan başladığım hesaba geçeceğim. Bak daha yeni başladım. Bu hesaba daha yeni başladım diyorum. Başlıyorum. Merhaba, ben hadi şu elmasları toplayalım. Hepsini toplayalım. Bu elmaslar bizim. Harika. Robotları nişan almak için sağ baş parmağını kırmızı düğmeye sürükleyip bıraktığında ateş edersin. Tüm robotları yok edelim. Şöyle yakından vurunca daha çok şey yapıyor. Lan. Şey güçsüz. Şeyle. Oğlum nişan almak istemiyorum. Ben direkt şöyle pat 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 vuruyorum. Başka düşmanları en yakın düşmana ateş etmek için kırmızı düğmeye dokun. Bu robotları da yok edelim. Tamam. Gel. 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 Harika. Düşmanları saldırdıkça süper saldırın dolar. Süper saldırı. Arkadaşlar tabii ben bunu çok uzaktan bile atsam bu direkt ölüyor. Doğuştan bir savaşçısın. Artık savaşmaya başlayalım diyor. Star Park. Ne olsun? Tomar 753. Tomar 753 13. Yaşım 13. <coughs> Haritanın ortasındaki elmas madeninden çıkan elmasları topla. Yok edilen rakiplerden düşenleri de alabilirsin. Oyunu kazanmak için geri sayım bitene kadar elinde 10 elmas tutmalısın. Tamam. Tabi biliyorum elmas kapmacayı ama neyse. Ama bunlar tabi bot. Tamam. 753. Lan sen bana mı sıkıyorsun? Lan sen bana mı sıkıyorsun? Lan siz de mi sıkıyorsunuz? Gelin. Gel Shelly, ne yapıyorsun lan? Ben çok iyiyim. Hadi bay bay. Oğlum siz elmasları alın, ben öldürürüm. Sen ne yapıyorsun lan? Ben çok iyiyim. Öl. Oho. Aa, geliyorlar öldürüyorum. Geliyorlar öldürüyorum. Bir dakika, cephanen de olsun sonra sen öldür. Lan sen bana mı vuruyorsun? Ne cüretle bana vurursun lan? Sana ulti. Sana da bir ulti. Tamam. Bakalım bakalım bakalım. 3 şeyle yan yana gidiyoruz sınıfa, konuşanları yazmaya, ayakta olanları söylemeye. Bizim Ege ile başkanlık şarkımız. Onun öleceğim öleceğim öleceğim. Çık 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 çık. Oy, ne yapıyorsun lan epime? Eşi öyle. Gel lan bari. Lan ben seni öldürmezsem bana da umut edemesinler. Hadi bakalım. Lan. Ananı, ananı öleceğim. Öleceğim. Çık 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 çık. Puh, piçiu.
Tamam aldık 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 aldık. Çık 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 çık. <coughs> Tamam 753 bin. 5 bakalım karakter çıkacak mı? Çıkmadı. Şuradan büyük kutu. Gelsin mi? Oo geldi lan. Bir yazdı. Çıkmadı. İki yazsaydı ne güzel olurdu be. Arkadaşlar ben kupa yolunu biriktireceğim. Ben kupa yolunu vallahi biriktireceğim artık. Savaş kutusunu aldım sadece. Biriktireceğim. Bir emoji koyduk. Hadi bakalım. Ne yapıyorum ben? Arkadaşlar bu arada ben eskiden Brawl Stars'ın kötü olduğunu sanıyordum. Hiç. Ama Brawl oynadım. En sevdiğim oyun haline geldi bildiğin. Yani şu an öyle değil ama önceden. Ama siz öldürün. Ulti bir basın. Herkes ölsün. Ben elmasları alıyorum. Ay çık çık çık. İna. Ama birazcık yardım etsene. Lan bak lan bak. Bak. Takımda 8 elmas var, 7'si bende. Geleni öldürürüm ha. Gel geri sayım başla. Çık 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 çık. Tamam dalıyorum beyler. Bismillah. Hayır hayır ölme ölme. Allah rızası için ölme. Çık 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 çık. Ölsem kaybederiz. Ama nasıl yıldız oyuncu olamıyorum ya? Nasıl yıldız oyuncu olamıyorum ya? Ha? Ücretsiz. Oha. Gel. Bismillah.
Spike rozeti var. Ücretsiz. Bunu çok merak ediyorum. Ama bir ücretsiz karakter vereydiniz ya. Cidden. Ücretsiz karakter vereydiniz. Olmuyor. Boom. Rozet, oyuncu rozeti. Yok almayacağım, istemiyorum. Savaşçı almayacağım. Ben çıkaracağım. İstemiyorum savaşçı mavaşçı. Gel. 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 Sen de gel. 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 Sen de gel. Gel. Bak öldürdün şu an. Gel gel. Gel. Ne oluyor lan? Çıkın be. Şuna ulti kullanmak istiyorum. 564 canlı Rosa'yı tam canlı öldürdüm. Oha oha oha, öleceğim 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 öleceğim. Hayır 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 hayır. Öleceğim. Hayır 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 hayır, gelme gelme gelme. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Lan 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 lan. Puh. No no no. Puh. İşte böyle tükürürler adama. Puh. Gel. Gel gel. Hadi son öldürüş. Oy, 50 jeton kazandık. Abi.
Gel gel. Sen de. Hadi. Ama zaten kazanacağız, ben biliyorum. Ben biliyorum. Ben biliyorum. Ben biliyorum. Ben biliyorum. Ben biliyorum. Puh. Gel. Gel. Puh, puh, puh. Gel. Gel. Gelme. Gelme. Gel diyorum. Gel. Gel. Gelin lan şimdi gelin. Adamsınız şimdi gelin. Gelin lan. Oğlum gelin lan. Hepinizi keseceğim valla. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Rosa 3 tane ulti yedi, zar zor oynuyor. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan Rosa, sen de gel. Gel lan buraya. Gel lan Shelly. Ananı. Kaç kaç kaç. Ananı. Gel lan. Gelin lan biriniz. Vur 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 vur. Hayır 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 hayır. Hah tamam. Oğlum orada stres yaptım bir an. Stres çarkına döndüm. Abi. Abi. Abi ne oluyor lan? Orada cidden stres çarkına döndüm ya. Ya sen lan. Heh, aferin. Pu pu pu. Oğlum sen El Primo oynamayı mı bilmiyor? Oynamayı mı bilmiyor? Pu pu. Sao Paulo'yum ben. Çık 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 çık, sen öleceksin. Çık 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 çık. Sen öleceksin, çık. Gel lan. Sao Paulo. Ne oluyor? Gel lan atla. İstersen ulti kullan. Gel. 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 Çık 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 çık. Öleceğim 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 öleceğim.
Hop. Ups. Neyse. Gelin lan. Gelin lan. Oha, adam bütün elmaslarını aldı. Kardeşim beni öldürün şu alsın. Beni öldürün kardeş. Hayır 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 hayır, al onu, al onu, Marul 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 Marul, al şunu. Marul gibi marul be. Öl öl, öleceksin öleceksin öleceksin, çık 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 çık. Hemen ben senin ağzını Barley ne yapıyorsun lan? Puh. Kaç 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 kaç. Gelin lan buraya. Tek değil, hepiniz gelin. Başaramayacaksınız. Bana bırak elması. Aferin. Şunu bana bırak. Aferin. Tamam. Çık. Puh. Burada kaç kupayı alacağız? 20 kupa daha kasmamız gerek. Şuraya bakalım. Bana. Abi bir dakika, AFK. Tamam. Arkadaşlar bu arada şey söylemeyi unuttum. Video arada sırada kapanabilir böyle. Video bitebilir. Onu söyleyeyim. Yani ben yapmıyorum onu. Kendisi oluyor. Gel lan. Puh, puh. Gel lan sen de puh. Aa, öleceğim öleceğim öleceğim. Şu kırmızı kafayı şey sandım lan, düşman sandım ha. Cidden. Puh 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 puh. Al şu elmasları ya. Anamın anası onu basma. Bu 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 bu. Allah eşhedü en la. Puh. Vur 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 vur. Gel. Gel. Oğlum. Oo, ölecektim ben, ölseydim kaybederdik. Oha, çık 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 çık. Ölme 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 ölme. Ölme.
Lazar nasıl yıldız oyuncu ya? Simon bahane. Bahane Simon bahane. Bahane Simon bahane. Bahane Simon bahane. Artık açıyorum. Zaten karakter çıkmayacak. Aynen. Şunu açıyorum. Zaten çıkmayacak biliyorum. Karakterleri en son alacağım. Nita geliyor. O Poco geliyor. Yeni etkinlik hesaplar, ne yapıyorsun? Şimdi buradan düşünsene buradan da çıkıyormuş. Ben şaşkınlıktan olur valla. Buradan da çıkmaz zaten. Evet. <clears throat> Yani neyle oynayalım? Tamam, yeryüzünün içine ne yakışır? Öncesinin şeyi değişmiş. Yüzü değişmiş. <coughs> Tipi değişmiş kesin. Eşya gelmiş, eşya. Bak bende bunların hepsi vardı lan. Bir hariç. Bir Grom, Griff hariç bütün destanslar vardı ben. Nita. Too bad. Şimdi yükseltmek. Şuradan bir tek hesaplaşma girerim kardeş. Şu büyükümüzü alalım.
Şş, kardeş. Ne yapıyorsun lan sen? Sen bana mı vuruyorsun? Al bak sana vurma. Heh, tamam. Artık ne olursa ne olsun kazanacağız. Ne olursa olsun. Lan. Tamam, ben buradakileri açmadım. Ha, açtım açtım. Doğru doğru. Herkese bir 10 rütbe yapalım. Arkadaşlar şu şeyle beni öldürecek gibi. Ben onu öldürdüm. Hem de hasar almadan dünya rekoru. Geleceğim ondan bir dakika. Açıl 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 açıl. Puh puh. Puh. Allah bu maçı da oynayayım, videoyu bitireceğim. Nita. Ayı. Puh puh. Puh puh. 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 Puh puh. Gel lan Nita. Ay ay. Şimdi sana ayıyı göstereceğim. <clears throat> Yük var mı? Yük. Yük istiyorum. Yük var mı? Alo. Yük yok galiba. Bitti. Yükler bitti mi? Yükler bitti mi lan? Ha, every. Ulti atsam öleceksin ya. Bak şurada ulti atsam öleceksin ha.
Şunları da açayım. Şuradan bir koltuğu açalım. Ne karakterimiz? Colt. Yani soğuk. Büyük kutu. Hadi. İnşallah karakter çıkar. Amin. 2 yazdı. Çıkmadı. Bonus geldi ama iyi iyi. İyi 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 iyi. Şuradan yeni ne varmış bakalım. He. He. Tamam. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izleyebilirsiniz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.